Evet arkadaşlar, şimdi soruya bir baktığımızda bir fonksiyonun grafiği verilmiş. Boyalı bölgenin integrali de bize verilmiş. Sonra da A ve O'dan geçen doğru mavi boyalı bölgeyi iki parçaya ayırıyormuş. Şimdi ben bunu çizersem demek ki burası 2 birim olacak bir kere. Burası tamam. Buraya kadar bir sıkıntı zaten yok. Şimdi bir kere şu fonksiyonu bir yazalım. Fx buradan k çarpı x çarpı x eksi 2. Ve hatta şunu şöyle yazalım. K çarpı x kare eksi 2x diye yazalım. Ben bunu sıfırdan 2'ye k'yı dışarı attım. X kare eksi 2x dx'i yazacağım ve 4'e eşitleyeceğim. Buradan ilk önce k'nın ne olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. İntegral aldığımızda ne gelecek? X küp bölü 3 eksi x kare 2 bir 0 koyacağız. 2 koyarsam 8 eksi 4 bölü 3 geldi. Buradan k, k da buradan eksi 3. Tamam, bu tamam. Ve parabolü biliyoruz. Bana bakın, parabolle şuranın kesiştiği diğer yer bana lazım. Ve ben bunun denklemine y eşittir ax diyorum. Bu da eksi 3x kare artı 6x. O zaman ben bunları eşitleyip ortak çözüm kümesi bulmaya çalışayım. Hepsini karşıya atıp bir x parantezine mi alalım? Ne yapalım? 6x eksi 3x kare eksi ax eşittir 0. X parantezinde x eksi 6 eksi 3x eksi a eşittir 0. Kesiştikleri apsislerden bir tanesi bu. Diğeri de 6 eksi a bölü 3. Diğeri de bu. Tamam, demek ki burası 6 eksi a bölü 3 arkadaşlar. Şimdi integral alıyoruz. İntegral 0'dan 6 eksi a bölü 3'e kadar ne yapıyoruz? Parabolün altında kalan alandan doğrunun altında kalan alanı çıkartıyoruz. Ve bu da bize 2'yi verecek. Şuraya tabii şurayı silip şuraya da bir dx yazalım. Bu da bize 2'yi verecek. Bundan sonra işlem yapıyoruz sadece. X küp artı 3x kare eksi ax kare bölü 2. 6 eksi a bölü 3, bir de 0 koyacağım. 0 koymama gerek yok zaten. 0 yapacak hepsi. Şimdi 6 eksi a'nın bölü 3'ün küpü artı 3 tane 6 eksi a bölü 3'ün karesi geldi. Bu da tamam. Daha sonra eksi a çarpı 6 eksi a bölü 3'ün karesi. Bir de bunu 2'ye böleceğim. Çarpı 1 bölü 2. 2'ye eşitmiş. Buraya kadar bir problem yok. Ne yapsak burada? Şimdi 2 ile mi çarpsak? Biraz sıkıntılı sayılar geliyor aslında. 6 eksi a bölü 3 aslında burada k da diyebilirdik. Değil mi? Yani buradan da gidebilirdik sanki. Bilemedim şu an. Değil mi? Öyle yapalım biz. Bana 6 eksi a bölü 3 lazım sonuçta. 6 eksi a bölü 3'e K diyelim biz. Burası eksi k küp artı 3k kare eksi k kare bölü 2 eşittir 2'ye eşit. Hepsini 2 ile çarpalım. Eksi burası artı 3 değil 6k kare eksi k kare eşittir 4. Buradan ne geliyor? Hemen bir bakalım. Ha, bir de a var burada. A'yı unuttuk. Buradaki şurayı silelim. Bir de burada a'mız var. Tamam, bunu bir daha yazmayalım. O zaman bunu k kare parantezine alsak. K kare. K kare parantezine alsam eksi 2 artı 6 eksi a. Eksi 2k yaptı burası. Eşittir 4. Tamam. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Hatta şöyle yapsam. Bakın burayı biraz geri alayım. Burada işlem çok boğulduk şu an işlemde. O yüzden şöyle bir şey yapsak bence daha iyi olacaktı. Burada ilk önce şunu bir x kare parantezine alayım. Bakın biraz işlem uzadı ama yapacak da bir şey yok açıkçası. Bunu x kare parantezine alırsam ben sevgili arkadaşlar, ya da hepsini bir 2 ile çarpalım, durun. Bir türlü karar veremedim ben de ne yapacağımı. Hepsini bir 2 ile çarpayım. Eksi 2x küp 6x kare eksi ax kare eşittir 4. Böyle bir şey oldu. Şimdi bunu x kare parantezine aldım. 6 eksi a eksi 2x küp eşittir 4. Şimdi sınırları şimdi yerine koyalım. 6 eksi a'nın küpü bölü 9 eksi 2 tane 6 eksi a bölü 3'ün küpü. Daha direkt aşağıya 27 yazalım. 6 eksi a'nın küpü bölü 27 eşittir 4. 27 ile çarpalım hepsini. Yani burayı da ayrı eşitleyelim. 27 ile çarparsam bunu da 27 ile çarpalım. Ne yapıyor? 3 6 eksi a'nın küpü 4 çarpı 27. Küp kökünü al. 6 eksi a 3 çarpı küp kök 4. Bunu da alıp buraya atarsak olay bitti bakın. Demek ki bu nokta küp kök 4'müş. Evet, işlemi gerçekten bayağı yoğun bir soru olmuş arkadaşlar. Aslında çok zor bir soru değil. Ama birazcık ben de ilk K dedim, M dedim, bir şeyler yaptım ama dediğim gibi doğru sonucu bir şekilde bulduk. Evet, aslında yoğun bir şekilde işlem yaptık. Ben de birazcık uzattım açıkçası. Daha kısa bir şekilde de bu yapılabilir tabii ki. Evet arkadaşlar, bu ikinci soruyu yorumlamadan önce bir düzeltmemiz var. Dizgide burada x ekseni yazması gerekiyor ama y ekseni yazılmış. Hemen onu düzeltelim isterseniz. Yani siz de eğer ısrarla farklı bir şey buluyorsanız muhtemelen sebebi budur arkadaşlar.
Şimdi burada soru bize ne diyor? Bir kere hemen bir ona yoğunlaşalım isterseniz. Ne diyor? Kök x eğrisinin en küçük pozitif tam kare sayılardan seçilip o noktaya teğetler çiziliyormuş. Yani bir tanesi 1'den, bir tanesi 4'ten, bir tanesi de 9'dan. Tamam, buradan şu teğetler çiziliyormuş. Diyor ki teğetlerin değme noktasından x eksenine dikme indirilip x ekseninde teğet arasındaki bölgeler elde ediliyormuş. Bu bölgelerin alanları toplamının aritmetik ortalaması kaçtır diyor soru bize. Güzel. O zaman biz hemen ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde soruya bir yerden başlayalım. Bir kere x eşit, bunun türevini bir alalım. F'in türevi bir kere 1 bölü 2 kök x. Teğeti çekeceğim nokta 1'e 1. Teğetin eğimi de m1 diyelim ona. M1 ne olacak? 1 bölü 2. Tamam. Hemen ilk denklemi yazıyorum. Hatta şöyle yapalım mı? Bir saat uğraşmayalım. Mx artı n şeklinde yazalım. X bölü 2 1 verince 1 yapacak. X artı 1 bölü 2. Tamam, bir tanesi bu. Bunu da silelim. Birinci teğet bu. Yani benim çizeceğim ilk alan şu aslında arkadaşlar. Bakın kök x'i şurada yapalım. Biraz daha düzgün çizelim. Buna 1'den 1 teğet çiziyorum. Bakın 1'den çektiğim teğet bunu eksi 1'de kesecek. Ve bana sorulan alanlar şurası arkadaşlar. Bunu da hemen, burası yükseklik de 1 tabi. Bunu hemen parabol mantığıyla da ne yapabiliriz arkadaşlar? Bulabiliriz tabii ki. Bunu hemen bir dikdörtgene tamamlasak mesela. Bu şekilde. Ben buraya s dersem burası ne yapacak? 2s gibi yapacak gibi düşünebiliriz mesela. İlk aklımıza gelen metotlardan bir tanesi bu olabilir. Ya da normal integral alabilirsiniz tabii ki. Ama şu üçgen alanının 1 olduğunu unutmayın. Pardon, 2 olduğunu, 2 çarpı 1 bölü 2'den 1 olduğunu unutmayın. Sıfırdan buraya x üzeri 1 bölü 2 dx dedim. Hemen bunu integralden çıkardım. 2 bölü 3 çarpı x üzeri bu. 2 bölü 3. Eğer burası 2 bölü 3 ise o zaman birinci alan burası 1 bölü 3. Şunu hemen aldım ve boyuyorum. Bunu aldım, boyadım. Burası tamam. Buraya kadar bir problem yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci noktaya. Şunu alıp küçültsem soru gitmiyor değil mi? Çok güzel. Tamam, bunu da şunu da alıp yukarıya doğru çekeyim biraz isterseniz. En azından birinci kısmı bulduk burada. Şimdi aynılarını 4 ve 9 için yapacağız. Bu sefer eğimine bakalım. M2. Bakın türev buydu. Buraya 4 koyarsam 1 bölü 4 çıktı ve teğete çekeceğim noktada 4'ü 2. Yani x bölü 4 yine artı 1 gelecek. Yani x artı 4 bölü 4 olacak. Yine bir afaki bir çizim hemen. Şöyle bir şey yapalım. Bunu da şuradan çizelim. Tabii çok silik oldu galiba değil mi? Şöyle yapalım. Şunu biraz kalınlaştıralım isterseniz. Tamam, şöyle bir fonksiyon işte. Yerinde hadi şuradan geçirelim. 4'e 2.
Böyle olsun. Çok önemli değil. Tahmini çiziyoruz. Burası da eksi 4 olacak. Bakın bu üçgenin alanı neye eşit? 8 çarpı 2 bölü 2'den 8. Yani 8'den 0'dan 2'ye. Hatta integralin çıkmış hali burada var zaten. Hepsinde de aynı şekilde çıkacak burası. Üzeri 3 bölü 2 mi? Aynen öyle. 4 koyarsam 64, 8. Burası 16 bölü 3 geldi. 16 bölü 3. O zaman buraya kaldı 8 bölü 3. Buraya kadar da bir problem yok arkadaşlar. Hemen devam ediyorum arkadaşlar şimdi ikinci kısmıma. Şimdi ikinci kısımda da bunu da bulduk. Şimdi üçüncüye bakalım. Üçüncünün eğimi de buraya 9 koyarsam 1 bölü 6 gelecek. Nokta da bu. Hemen yazıyorum. 6 değil, burası 3 olacak tabii. Hemen x bölü 9, x bölü 6, çok özür dilerim. Şimdi artı 3 verdiğimizde çıkan nokta ne yapıyor? 3 bölü 6, 3 bölü 2 olacak 9 olması için. Hemen şimdi bunu çiziyorum. O da böyle olsun. Şuradan geçsin işte. Çok önemli değil. Burası 9, burası 6. Burası da ne yapıyor? X'e 0 yapmak için. Hatta payda eşitleyelim. Burayı direkt şöyle yapalım. Bence daha iyi oldu. Eksi 9 oldu. Bu üçgenin alanı ne yapıyor? 18, 3, 54, 27 yapacak. 27 yapacak. Şimdi şurayı bulalım. Burası da neye eşit? 2 bölü 3, x üzeri 3 bölü 2. 9 ve 0. 9 koysak 3, 27, 18. Burası 18 geliyor. O zaman şu bölgede doğal olarak ne kalacak arkadaşlar? 9 kalacak. Şimdi ne diyor? Oluşturulan bölgelerin aritmetik ortalaması mı sorulmuş bize? Evet. Aritmetik ortalaması oluşturulmuş sevgili arkadaşlar. Şimdi alanların hepsini toplayacağız. Evet, burada tabii ki evet, burada şıklarda da bir hata var muhtemelen. 9 artı 8 bölü 3 artı 1 bölü 3. Ne yapıyor burası? 3, 9, 12. 12'yi de 3'e bölersek 4 olması gerekiyor. O zaman cevap E şıkkı görünüyor sanırım. Biz E şıkkını 4 olarak düzeltmiş olalım arkadaşlar. Bu da gözden kaçmış herhalde. Evet, ama aslında çok da zor bir soru değil ama dediğim gibi biraz yoğun işlem gerektiriyor. Çünkü hem geometrik yorum bilgisi gerekiyor, hem başka bir bilgi gerekiyor. Mesela farklı farklı ne yaptık? Farklı farklı alanlar bulduk aslında. Mesela bir tanesinde şurayı bulduk. Bir tanesinde şu kırmızı boyadığım bölgeyi bulduk. Ama en son şu bölgelerin hepsini toplayınca cevap 4 geldi. Evet arkadaşlar, 3. soruya geldiğimizde y eşittir kök x eğrisine 4'e 2'den çizilen normal doğrusu. Şimdi hemen hatırlayalım bilgilerimizi. Teğetin eğimi ile normalin eğimi bir kere eksi 1 oluyordu. Bunlar dik kesişiyordu. O zaman şöyle de bir teğet çizelim biz buradan şimdilik. Birazcık daha üstten.
O zaman bu normalin eğimini bulalım ilk önce. Bir kere teğetin eğimi türevini aldım. 1 bölü 2 kök x. 4 koyarsam 1 bölü 4 oldu. Demek ki 1 bölü 4 ile normalin eğiminin çarpımı eksi 1 yapacak. Demek ki normalin eğimi 1 bölü eksi 4. Şimdi ben bunu indirdiğimde şu açının tanjantı eksi 4'müş. Yani demek ki buradaki açının tanjantı şuraya teta dersem 1 bölü 4 olacak. Bu 2 ise bu 1 bölü 2, burası da 4'tü zaten. Şimdi baktığım yere şuraya iyi bakın arkadaşlar. Burayı parabol yorumuyla buradaki apsisi yani alanı bulabilirim. Bu S ise bu 2S olacak doğal olarak. O zaman 3 tane S 8'e eşit. S buradan 8 bölü 3'e eşit. O zaman 2S 16 bölü 3 ve şurada mora boyadığım üçgenin alanı bize gerekiyor. Ne olacak o da? 2 çarpı 1 bölü 2 bölü 2 yani 1 bölü 2 yaptı. 16 bölü 3 artı 1 bölü 2 payda eşitlersek cevabımız 35 bölü 6 olacak arkadaşlar. Sorumuzun da doğru cevabı A şıkkında bizleri bekliyor. Evet, dördüncü soruda da bize bir h fonksiyonunun f'i belli ötelemeler kullanılınca ulaşıldığı söylenmiş. Ben hemen h yerine şurayı yazmak istiyorum. Bakın eksi 1'den 4'e 3 tane f 2x eksi 3 eksi 6 dx. Bunu da ayırıyorum. 3'ü dışarı atayım şimdilik. Eksi 1 bölü eksi 1'den 4'e f 2x eksi 3 dx eksi eksi 1'den 4'e 6 dx. Burada hiçbir problem yok arkadaşlar. Bunu integralden çıkarttığımızda 6x diye çıkacak. 4 ve eksi 1 koyduğumuzda buradaki değer 30 çıkacak. Burayı da şimdi değişken dönüşümüyle bulalım. Şu integrali şunu da kırmızıyla kutu içine alayım istiyorsanız hemen. Bunu da değişken dönüşümüyle bulalım. 2x eksi 3'e u dersem ya da şöyle yapalım. Evet, 2x eksi 3'e u dersem 2dx du oldu. Dx demek ki du bölü 2. Yani fu du bölü 2 sınırlar. 4 koyarsam 5, eksi 1 koyarsam eksi 5 yaptı. Hadi 1 bölü 2'yi de dışarı atalım. Burası 3 bölü 2 yaptı. Bunu da buraya değmeden aşağı alabilirsem süper olacak. Evet, oldu. O zaman şimdi şuradaki dikdörtgenin alanına bakacağım. Oo, parabol oldu bu, neyse. Alanları vermiş zaten. 2, 4, 3, 1 ve 4. Üstte kalanları pozitif aldım. Bakın 5 yaptı. Alttakiler de 5 gitti. 4 kaldı. Demek ki 3 bölü 2 ile 4'ü çarparsam 6 yaptı. 6'dan da 30'u çıkarırsam cevap eksi 24, yani Bursa olacak arkadaşlar.